Yıkıyorlar. Şey, burnundan şuradan şey geçiriyorlar. Çengel geçiriyorlar. Burnundan çengel geçirince e, onunla asılıyorlar, bu da ne acıyor.
Hayır be, çengel değil.
Evet.
Elle tutunca da böyle şey yapılıyor ya.
He, burnunda hassas noktası var aynen. Yatırabiliyorlar. Çıt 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 çıt.
İnekleri satınca ne yapacağız?
<laughs> Evet, bura boşalmıştı zaten.
Çek çek gidelim.
Yani buluyoruz ya. Şeyde var, mezbahada var, oraya gidiyorum. As. Of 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 of, sana çıldırdı. Oy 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 Mehmet kaç. <laughs> Ya kalır yukarıda kalır zıplasa bile.
Gelir orası, zıplar burada.
Öyle zıplayamaz zaten de. Birbirinin üstüne bindiğinde asılı kalıyor. Ondan bak bir demir daha koyduk yukarılara.
Kavga istiyor bence, kavga.
Canları sıkılıyor onlar. Eğlence arıyorlar. <laughs> O var ya şey. Şu demirlerde de arada boşluk yok ya, birbirine uğraşamıyorlar.
Şu simental değil mi?
Aynen simental.
Bu ne?
<laughs> Bu Holstein geçiyor, siyah alaca.
Ya hani bir şarkı vardı ya, hoş time, hoş time. <laughs>
<laughs> Bir şarkı vardı ya, Holstein, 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 Holstein. <laughs> Hani bir şarkı vardı ya. Hani bir şarkı vardı ya, Holstein, Holstein, nerede kaçline.
Ben senin öğrencilere abone ettirdim, tamam.
Eskiden şeyi söylüyordum, P U B G kanalım varken söylüyordum ben. Şimdi inek kanalı aslında söylesem olur. Bir yük, yüklendireyim bakalım değil mi? <laughs> İzleme yapsınlar. İnternetleri yoktur ki benim çocukların ya.
Sümkürmüş değil mi?
Bizim çocuklar köyde. Köyden geliyorlar. Hoşline, boşline. Bir şarkı vardı ya. Şu tam yukarı biri bayrak dikmiş ya. Ne güzel olmuş lan o bayrak.
Evet.
Tam arkanda. Zeytinliğin tepesinde. Gördün mü o bayrağı? Ta karşıda bir direk var, gördün mü?
Ha gördüm gördüm.
Direğin ucundaki iğneyi gördün mü?
Gördüm.
İşte o iğneyi vur diyor. <laughs> İğneyi gördüm de diyor. Direk nerede?
Yaparsın Mehmet.
He?
Yaparsın diyorum. Gir şunun içine, şu güreşi tamamla. İzlenmem bir milyon. Kazandığımız para ortak. <laughs> bir milyon izlenirsek Mehmet ne kadar kazanırız? Çok güzel kazanırız.
Öyle bir şey.
bir milyon izlenecek, öf. Gir şunun içine, izlenir ama.
<laughs> İnekle güreşte
Evet, yine seni yere yatırdı. Baş lan baş lan.
öldürdü.
Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Hayır hayır, ineğini öldürdü. Beni öldürdüğü videosu.
Ha, e tabi haberlere çıkarsın. Öyle bir şey olsa o izlenir.
Senin para kazanman için ben canımı feda ederim.
<laughs> Gerek yok ha.
<laughs> Biri tavuk yemiş burada. Dayı.
Nerede?
Yan taraf.
Ha lan köpek getirmiştir. Adama bak lan, iyi yere gel. Oraya gelip yattı herhalde oradan tavuktan.
Aynen, tavuktan sonra sıcak bu.
<laughs> Ah!
Bak şimdi bak.
Caskılı.
Bekle, müzik açacağız şimdi. Senin videonu can katıyorum ben.
Müzik açma, telife giriyor.
Nasıl telefon?
Telif hakkına giriyor. Başkasının ürettiği bir şey olduğu için.
Aç, hayır. Öyle müzik değil lan.
Nasıl müzik açacağım?
Gel buraya. Sen de dertlisin usta, ben de.
<laughs> Video, video bitince tamam mı? Yapalım birazdan. Şöyle kısa bir. Haşlan poşlan. Bakın. Şu dağları var ya, ne yaptılar ya? Hepsini yardılar, yıktılar. Zeytin. Şu tepeler var ya, üzüm oldu lan hep.
Ha. Videomda böyle şeyler mi konuşuyorsun gereksizce?
Boş yer kalmadı ya. Bakın buralarda boş yer kalmadı. <laughs> Şu tepeler.
Orada bir köy var uzakta.
Orada bir köy vardı uzakta.
Bir müzik koymak bir de ya tele bak ya.
Tabi YouTube'un bazı müzikleri var. Onun haricinde koydum mu? Oo.
E şey normalde çok koyan oluyor. Adam araba müziği koyuyor mesela.
Değiş.
Araba çekiyor. Arabayla drift çekiyor. Video koyuyor. Şey şarkı koyuyor.
O farklı bir şey yapıyordur. Remix falan yapıyordur. Ayarlıyordur onu. Ya da artık onun...
Sen var söylüyormuş gibi playback yapıyorsun.
Ama adam o video mesela popüler olduğunda senden şikayetçi oluyor. Ondan sonra üç defa bu işi yaptın mı kanalın kapanıyor.
Bizim popüler olmaları. <laughs> Bizim popüler olmaları.
Ha?
O adamı gitmez yani bugün. <laughs>
Ha, geçen bir tanesini fotoğraf koymuştum. Fotoğraf kendi çektiği fotoğrafmış. Bu fotoğraf benim dedi adam yani, düşün yani. Fotoğrafını görmüş, kapak fotoğrafını koydum ben onu, tamam mı? Bu fotoğraf benim, seni şikayet ederim diyor.
Çekmiş onu.
Kendi çektiği fotoğrafı ben almışım oradan.
İnternetten mi aldın?
Kaydetmiş bulunmuş.
Bizde almak yok. Kaydediyoruz.
Biz almadık abi, oraya koymuşlar. Oradan ödünç aldık. Geri vereceğiz yani. <laughs> Oy sakin ol. Tosuncuk.
Yes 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 great.
Just just. Of of of. Zıpla zıpla zıpla. Of of of. Gel bakayım, gel bakayım böyle. Şşt, şşt, şşt. Gel bakayım böyle. Hmm.
Kopya mı koyuyorsun sen bunu? Kesiyor.
Hayır, yok. Üf.
Buralarını montajla alacağız.
Evet, burada küfür ediyor. Alıyoruz burası. Açlan, koşlan. Bir şarkı vardı ya. Açlan, moşlan. Kaç ton üzüm oldu Mehmet? on altı mı? Bu sene az.
yirmi sekizleri bile buldu.
Yani. Ama şey var ya. Hem fiyatı düşük hem de doğum vurdu bu sene.
İşte o yüzden fiyattan bekledik. O da olmadı.
Bari fiyat bari iyi olsa. O sene iyi olmuştu ama. Dolu falan vurmuştu ya. Fiyat çok iyi oldu. Yerini buldu da ama. yirmi sekiz. <laughs>
Genellikle böyle çıldırıyor yani. <laughs>
Seviyorlar bunu.
Çıldırtamıyor ya Mehmet.
Çıldırtıyorsun hayvanları.
Çıldırtamıyor hepsini.
Çıldıracağım diyor.
Gel.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım.